Merhaba arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yağmuru.
Yağmur bekliyoruz. Çünkü dua ettik yarın okulların tatil olması için.
Ve ben çok korkuyorum.
Yağmur yağarsa büyük bir ihtimal yarın inşallah yani yarın okullar tatil olacak.
İnşallah olur.
Evet arkadaşlar biz de onun için. Ben ayağa kalkacağım.
Evet yağmuru beklerken oyun oynamaca.
Oha götüm şey olmuş.
Harbi yapışmış.
Evet.
Harbiden ha çok üzüldüm.
Şöyle gösterelim. Hava bazen böyle beyaz. Bakın bakın bakın.
Öykü bir şey yok.
Yani yağmuru bekliyoruz arkadaşlar.
Korkuyor musun?
Takılarımı da taktım yağmuru. Güzelce bekliyorum arkadaşlar. <laughs> Yağmuru beklemek için takı takmam gerekiyor.
Korkma Öykü.
Arkadaşlar siz de izleyin bakın. Siz de izleyin. Şimdi ne yapıyor?
Arkadaşlar bir şey yokmuş.
Çak çak birazdan.
Bize hiç yani hiç
Bak.
Çaktı.
Evet. Arkadaşlar görüyor şu an arkadaşlar. Şu an senin tam otoparkındayız. Sesleri duyuyor musunuz? Esiyor da bayağı arkadaşlar.
yağacak. Şu tarafa başladı galiba.
Şeylerden anlayabilirsiniz.
Ses geliyor.
Bilmiyorum arkadaşlar. Herhalde burada başladı. Elif C'nin kafası göründü oradan ama yüzünü göstermem pek istemiyor.
Yok göster bir şey olmaz.
İşte annelerimiz videonun ortasında kalkmaz. Öyle bir durumun içindeyiz.
Göster bir şey olmaz kız.
Ayakkabılarım da dışarı ayakkabım
Bakın
Kız zaten.
böyle.
arkadaşlar ayakkabıma. Benim bakın.
Benimkisi eski.
Benim de zaten eski.
Benimki yeni.
Benimki eski giydim.
Benimki de yeni.
Şimdi biraz sitede bekleyelim diye düşünüyorum. Size biraz...
Kız beni çekebilirsin. Plakaları da çekme.
Ama şu anda karanlığa gitmiyorum.
Aa!
Ben korkuyorum. Elvin bir şey yok gel Öykü.
İyi misiniz?
Ya bir şey yok gel Elvin gel Elvin.
Durun çekeyim arkadaşlara.
Otoparka çıkalım. Ömer burada.
Çekeyim, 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 çekeyim. Çekeceğim ben. Bakın, bakın, bakın. Ses geldi, ses geldi, ses geldi.
Ben de geldim.
Ömer bas.
Arkadaşlar göz görünüyor.
Öykü istersen
Evet şu an gök gürlüyor. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Benim hiçbir şey umurumda değil.
Korkarsın.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Neyi sayıyorsun Elvin?
Gök gürüldemesi sayıyordum. Gök gürüldemedim.
Çaktı.
Çaktı. Göster.
Kalbim atıyor şu an.
Ben çıktım ya.
Öykü Büşra teyzenin yanına git aslında.
Gösteriyorum.
Büşra teyzenin yanına koyabilirsin.
Arkadaşlar yani her an çekelim diye şu
Yok git yani
Abla
an kamerayı göstermeye
koyabilirsin.
oyna orada.
çalışıyorum. Bayağı bakın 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 bakın.
Abla ben koyayım mı?
Yapıyorum.
Yok oyna orada oyna.
Şimdi bir çılgınlık yapmamızı ister
Abla oyna.
Gel koyayım mı?
misiniz? Bu havada saklambaç oynayalım.
Hayır Elvin korkanlar var.
Hayır. Ölürüz.
Öykü bile öykü ile Duru korkuyor.
Vallahi korkuyorum.
Araba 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 herkes kenar ara, dikkat araba herkes kenaraydı sanırım.
Bilmem teyze Zeynep.
Çarptı. Elimiz kalkmıyor değil mi?
Bir şey diyeceğim Şeyma teyze yok. Poyraz.
Nere, ne, anneler nerede? Anneler nerede?
Dikkat araba herkes sınıra.
Anneler nerede?
Arkadaşlar size çekmeye çalışıyorum. Kendim de göremiyorum bazı şeyleri. Şu an arabanın burasındayım ve e, boyumu yükselterek çekmeye çalışıyorum.
Çarşıya Abla ben o teyzenin
Ya.
Basketbol sahasına çekelim kızlar.
koyayım.
Kızlar basketbol.
Ben çekeyim mi Elvin?
Yok burada
Ah, ah, ah! Çekti çaktı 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 çaktı.
Kızlar kıranlar.
Kim? Kimin annesi çağırıyormuş?
Elimde.
Ne oluyor?
Bizden değil.
Şu, şöyle Allah çekmeye çalışıyorum.
Korkma gel.
Ne çekiyorsun?
Dur Eylül. Tamam tamam dur dur.
Şöyle koyalım.
Tamam. Arkadaş kameranın önüne geçmeyin de şey.
Kızlar top oynayalım hadi.
Öykü kameranın önündesin kameranın önünde.
Gel Öykü. Top oynayalım yazık.
Arkadaşlar görsün diye. Öykü kameranın orasındasın. Mert şey yapma.
Sen de oradasın Evlin.
Gel.
Görünüyor mu hiçbir şey?
Yo ikiniz de görünüyorsunuz.
Hayır gökyüzü görünüyor mu? Evet.
Evet.
Tamam.
Hadi.
Siz de gözüküyorsunuz.
Hadi top oynayalım.
Oy.
Hayır. Öyle. Öyle bir şey yok.
Arkadaş size demek istediğim buydu.
Bir şey yok. Bir şey yok. Büşra teyzenin yanına.
Öyle bir şey yok. Arkadaşlar gürültü var şu an.
Nasıl biraz sonra kesilir ya.
Gel araba.
Herkes geliyor.
Yağmur yağarsa eğer.
Hayırdır Annem seni çağırıyor.
Kimin annesi çağırıyor?
Yalan.
Herkes annesi çağırıyor. 24 gökyüzünü izleyin, bizi izlemeyin. Biz
Sesim geliyor mu oraya? Sesim geliyor.
Sesim geliyor mu?
Biraz bağırarak konuşmamız lazım herhalde.
Anne
Çünkü arkadaşlar şey 7-24
Abi ben şunu Büşra teyzenin yanına koyayım. Hayır hayır ver bana. Abi giderken alsın.
7-24 gökyüzünü izleyin. Kapat.
Mert, Mert.
7-24 biz izlemeyin biz yokuz. Biz yokuz kanka.
Mert. Ne oldu?
Ver ben siz burada bakarım. Bakın. Dur o kameranın oraya geçme.
Mert.
Tamam.
Neye bakıyorsunuz?
Ve çığlık sesi geldi.
Hayır ya.
Mert, Mert.
Hayır öykü yok bir şey yok bir şey.
Öykü yok. O ben çıkardım.
Çığlık sesi.
Yok bir şey.
Yağmur geliyor bu arada. Geliyor, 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 geliyor.
Annelerimizin yanına.
Niye annemizden yanına? Arkadaşlar demin... A, a, a. Ne durun. Arkadaşlar siz çekeceğim.
Ben senden korkmuyorum.
Sen kaçıncı sınıfsın?
Abi sen senden
No. Altı buçuk yaş.
Biraz görünme.
E ben de geçtim.
Geçtim sayılır.
7-24 gökyüzleyin arkadaşlar.
Bu hala bisiklet sürüyor be.
Gökyüzünü. Ah!
Ben daha
Ba!
Böyle hani şey olur ya böyle eee ter.
<laughs> Ay ay.
Böyle nasıl desem anlıyor, anlatamam yani.
Elvin.
Böyle çizgili çizgili olur ya.
Ne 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 ne?
Ay o çaktı işte. Oh! Ay çok hızlı çakıyor be.
Arkadaşlar çok ciddi bir şey. Sakın çıkmayın bak.
Öldürürüm.
Bizim erkekler işte böyle mallar.
Evet arkadaşlar biraz önce boş işler müdürü konuştu.
Koş.
Boş
Bizim
Bak sakın
işler.
annelerimiz gidiyor.
ben.
Arkadaşlar annelerimiz giderse bile ben evden çek.
Boş işler müdürü.
Elvin Kont, Elvan Kent. Elvan Kent evden çıkar.
Benim lakabım Elvon Kent.
Benim de lakabım Asiye. Asiye ne?
Benim Evet boş işler müdürü
Deren, Deren. Öykünün lakabı Deren. Öykü Deren.
Bakın. Örgü örgü.
Öykü Deren Öykü.
Bak kanalımıza abone olmayı unutmayın bak geberteyim sizi.
Benim lakabım yok. İki adım var zaten.
Abone olun.
Ne oluyor?
Benim lakabım yok. İki adım var. İstediğimi kullanırım.
Dere senin lakabın.
Evli buraya şimşek gelirse tam buraya çakarsa.
Buraya gelmesi imkansız.
Boş işler
Bu siteye gelmez çünkü binalardan da yüksek bina- yerlere gelir, ağaçlı yerlere.
Bu ağaç değil.
Bir, ay o binayla eşit ama binadan bayağı yüksek.
Beğenin! Beğenin! Beğenin!
Mert, Mert, Mert.
Beğenin!
Boş işler müdürü konuştu.
Benim. Evet gördüğünüz gibi.
Bence de.
Sen sus.
Boş işler müdürü konuştu.
Sensin.
Ya.
Bu da deli tam.
Ya bakın arkadaşlar şu bizi döven kavga.
Bu da deli.
Liş.
Allah. Ben yağmur yağarsa yağmurun altında ıslanmak istiyorum.
Psikoloğa gidiyor.
Elvin yağmur yağarsa biraz ıslanalım mı?
Islanalım.
Niye biliyor musun? Hem Elvin amcadan intikamımızı almış oluruz. Hem de serinleriz.
Asya kameraya doğru bir atsana. Topu.
Neden?
At bir at.
Backrooms'a girecek.
<laughs> bana atsın at at. Aa bana bana kameraya kam şuraya. Şuraya şuraya at.
Yağsın mis gibi.
Tamam at.
Oo.
At.
Neden ki?
Ama ben
Canım istiyor. <laughs>
beni yakalayamıyor. Boş işler müdürü.
O sırada ağlayan sendin.
Bundan korkuyor çok saçma.
Ağlayan sendin ganga.
Çok saçma.
Arkadaşlar eve gider gitmez çektim.
Tamam mı?
Ay.
Boş işler müdürü.
Ya arkadaşlar kamera şey oldu ha. Ya yakınlaşma. Kamera yakınlaşıyor. Kamera böyle.
Senin lakabın ne dedin?
Dere.
Şimdi bunu açınca şimşek çakacak.
Ama Dere dere.
Ya.
Arkadaşlar bu minik beyazlar be- başka bir yerde de şimşek çaktığını belli edebilir.
Abla yere atsana.
Yağmur yağıyor bu arada bana geldi.
Ya ya yağmur ya ya.
Ya bu
Sen Allah
Bana da yağıyor.
Ya
Allah'ım yarın okullar tatil olsun. Ya Rabbim.
Amin. Ya sen bir şey yapmıyorsun. Anaokuluna gidiyorum ya. Ne diyorsun biz 6 saat okuldayız.
O 8 saat.
Elvin. Elvin sesli dua O
Hayır. 8 saat.
Falan okuma erkekler falan izler.
birde gidiyor. Birde gidiyor beşte geliyor.
Erkeklerin yanında kadınların dua, sesli dua okuması haram.
Üç, dört saat.
Ben
Hay.
Yağmur yağsın. Yağmur yağsın. Yağmur yağsın. Yoksa bunu yağmur okulunda. Yağmur yağıyor. Seller
Ne yapıyor bunlar? Tam yakaladım görüntüyü.
Abla. Bir de sadece sahaya yağmıyor, yağıyormuş.
Ay çok güzel olur.
Ee!
Bu arada öyle bir doğa olayı var. Biliyorum. Sadece bir yere yağmasından kaynaklı.
Evet.
Şurada oldu. Şunun arkasında oldu muhtemel. Artık kendim de bakmak istiyorum.
Şu evin orada da oldu.
Ay bileziklerim neden aynı?
Gerçekten oldu mu onlar ya?
Çok eğlenceli ama kızlar.
Başladı.
Eğlence bulduk kendimize.
Başladım.
Ya burada ölümden bahsediyoruz sen hala.
Öyle mi?
Tövbe.
Ya biz ne yapıyoruz? Elin ara, araba plakalarını falan kapatmayı unutma ha.
Ya ben nasıl kapatayım?
Nasıl kapatacağını bilmiyor musun?
Yağmur.
Bilmiyorum. Daha 8, daha 9 yaşında bir kızım.
Neyi? Neyi kapatacak?
Kadın.
Plaka.
Neyi?
O ne? Plaka
Plakaları kapat.
O ne?
kapatma var ya şeyler.
O, bu ne?
Neden?
Ya.
Neden ki?
E Çünkü
Oy çok eskitti.
Aa yağıyor. Yağmur yağıyor.
Ya
Oy kamerayı tutamıyorum. Aa! Allah!
Uçuyor.
Aa!
Gözünüzü kapat.